Bu videomda aşırı yeme isteği, bir şeyler yerken kendinizi durdurmakta güçlük çekme ve sonrasında gelen pişmanlık ve suçluluk duygusu ve bu hangi durumlarda ciddiye alınması gereken bir problem olabilir, bunlardan bahsedeceğim. Yeme eylemi doğumumuzdan ölümümüze devam eden fizyolojik bir ihtiyaç. Hayatımızın da her döneminde önemli bir yeri var. Dünyaya geldiğimizde ilk eylemlerimizden biri beslenmek olur. Hayatın ilerleyen dönemlerinde de yiyecekler bazen ödül, bazen bir ceza olarak karşımıza çıkar. Annemizden yaramazlık yapmazsan bir çikolatayı hak ettin cümlesini duyarız. Ya da yemeğini bitirirsen dondurma yiyebilirsin olur bu kimi zaman. Yetişkinlik döneminde de yiyeceklerle olan karmaşık ilişkimiz devam eder. Hele bir de kilo alma kaygımız varsa bu ilişki daha kompleks bir hal almıştır. Bu videoda daha çok karmaşık kısmından bahsedeceğiz. Eğer aşırı yemek günlük hayatınızı etkileyecek boyutta değilse, yani yemeği biraz fazla kaçırıyorum ya da diyet yaparken canım tatlı yemek istiyor, bazen irademe hakim olamıyorum, o an aç olmasam da yiyorum seviyesindeyse bu endişelenecek bir durum değil. Ancak yaşadığınız bu aşırı yeme deneyimleri günlük hayatınızı, sosyal ilişkilerinizi etkiliyorsa, yeme üzerinde kontrol kaybı yaşadığınızı düşünüyorsanız, altta yatan asıl neden beslenme değil, psikolojik bir takım süreçler olabilir. Peki sizin aşırı yiyorum olarak tanımladığınız durum masum bir diyet kaçamağı mı, yoksa tıkınırcasına yeme sendromu ya da binge eating olarak adlandırılan bir tür yeme bozukluğu mu, nasıl anlayabiliriz? Ayırıcı özellikleri neler? Tıkınırcasına yemede aç olmasanız dahi herhangi bir yiyeceği düşünmeden yersiniz. Bazen çiğneme eylemini unuttuğunuzu fark edersiniz. Yemeğe devam edersiniz. Ta ki fiziksel olarak rahatsızlık hissedip midenizin daha fazla alamayacağını anlayana kadar. Yemeğe ilk başladığınızda yeme eylemi size zevk veren, rahatlatan, o anki stresli koşullardan uzaklaşmanızı sağlayan bir aktiviteyken yemeğe devam ettikçe bunun yerine suçluluk duygusu, pişmanlık, iğrenme, kendinden utanma gibi duygular alır. Aşırı yiyorum dediğiniz zamanlarda o anki duygularınızı fark etmek önemli. Yeme hızı da ayırt edici özelliklerden tıkınırcasına yeme sırasında ağzınızı mümkün olduğu kadar hızlı biçimde yiyeceklerle doldurmaya çalışırsınız. Çünkü doygunluk hissi gelmeden mümkün olduğu kadar fazla yemek istersiniz. Genelde aşırı yeme öncesi içinizde şiddetli bir dürtü ve gerginlik hissedersiniz. Hatta gergin ruh haliniz yeme şeklinize yansıyabilir. Yani aşırı yeme atağı yaşarken sürekli ileri geri yürüyüp bir yandan bir şeyler yiyip bir yandan etrafta gergin bir şekilde dolanıyor olabilirsiniz. Bazen de zihninizi fazla yediğiniz düşüncesinden uzaklaştırmak için uzanıp dizi film izlediğiniz zamanları tercih edersiniz. Çünkü bilirsiniz ki düşünüp bu durumla yüzleştiğinizde pişmanlık ve utanç duygusu da beraberinde gelecek.
Aşırı yemeği bu akşam yemeği fazla kaçırdım düşüncesinden ayıran en büyük farklardan biri kontrol kaybı hissetmeniz. Bu kontrol kaybı yemeğe başlamadan önce de hissedilebilir ya da yeme eylemi devam ederken biraz fazlaya gidiyorum düşüncesiyle yüzleştiğiniz anda çok daha belirgin bir hal alabilir. Ancak bu aşırı yeme ataklarını yıllardan beri yaşıyorsanız kontrol kaybı hissiyatı azalmış ya da kaybolmuş olabilir. Çünkü bilirsiniz ki bu dürtü size geldiği zaman bununla başa çıkmak imkansız ve kendinizi durduramayacaksınız. Artık bu durum sizin için kaçınılmazdır ve bu dürtü geldiği zaman nasıl olsa kurtuluşum yok deyip boyun eğersiniz. Tıkınırcasına yemenin önemli belirleyicilerinden biri gizli yemedir. Eğer aşırı yeme atakları sizde utanç ve suçluluk duygusu oluşturuyorsa sosyal ortamlarda mümkün olduğu kadar az yersiniz. Arkadaşlarınızla yemeğe çıktığınızda bilinçli olarak tabağınızdaki her şeyi bitirmezsiniz. Doymamış olsanız dahi o an için kendinizi durdurursunuz. Ancak asıl yeme eve gidildiği zaman başlar. Hatta çoğu kişi ailesi fark etmesin diye banyoda ya da yatak odasında gizli bir şekilde yeme eylemini gerçekleştirir. Ya da markete gittiğinizde yüklü bir alışveriş yapıp ceplerinize, çantanıza doldurursunuz. Kimsenin görmediğini düşündüğünüz bir an yersiniz. Yeme hızımız aşırı yemeye başlamadan ve yeme eylemi sonlandıktan sonraki ruh halimiz, utanç, pişmanlık duyguları, kontrol kaybı hissetme, gizli yeme eğilimi gibi davranış kalıpları aşırı yemenin artık bir problem haline geldiğini düşündüren durumlardan bazıları. Bunun dışında tıkınırcasına yemeği fazla yemeden ayıran ayrıntılardan biri kişinin yeme atakları sırasında ne yediğidir. Çünkü yeme periyotları uzak durmaya çalıştığınız yiyeceklerden oluşur. Genelde yediğiniz şey bir tencere sebze yemeği değildir. Çikolata, pasta, kurabiye, cips gibi yemesi kolay, hazırlık gerektirmeyen, kilo aldırır dediğiniz ve kaçınmaya çalıştığınız yiyecekler yeme atağının temelini oluşturur. Özellikle de diyet yapmaya çalışıyorsanız kendinizi yoksun bıraktığınız yiyecekleri düşünmenizle beraber tetiklenir. Kendinizi rahatsız hissedene kadar, artık yiyemeyeceğim diyene kadar yersiniz. Yemeğe başlayınca başlarda gelen rahatlama hissiyatı, yemekten zevk alma zamanla yerini utanç, iğrenme ve suçluluk duygusuna bırakır. Şunu da belirtmekte fayda var ki tıkınırcasına yeme bozukluğu olan kişiler aşırı kısıtlı diyetler, aşırı egzersiz, yeme atağı sonrası ilaç kullanımı, e, ya da kusma gibi eylemlerde bulunmazlar. Zaten bu yüzden kişide bir yeme bozukluğum var ve psikolojik bir destek gerektirebilir düşüncesi zor oluşur. Çünkü toplumda yedikten sonra kendini kusturma, ilaç kullanma gibi durumlar yeme bozukluğu olarak düşünülüyor. Ya da bu düşünce oluşup bir şekilde yardım almalıyım deseniz dahi durumdan kaynaklanan utanç ve suçluluk duygusu sizi çözüm arayışına gitmekten alıkoyuyor olabilir. Ancak her ne kadar toplum tarafından çok fazla bilinmese de binge eating denen durum kadınlarda meme kanserinden çok daha fazla görülür ve çoğu kişi bunun çözümü olduğunu ya da çözülmesi gereken bir problem olduğunu düşünmez.
Eğer sizin de besinlerle bu şekilde bir ilişkiniz varsa tıkanırcasına yeme sendromunu araştırıp psikolog ve diyetisyen desteği almanızda fayda olabilir. Bu konuda yüklenecek diğer videolardan haberdar olmak için abone olup zili açabilirsiniz.